Sevgili dostlar merhabalar, Tren Magazin'e hoş geldiniz. Bizi takip eden güzel dostlar çok çok teşekkür ediyoruz ilginize, alakanıza. Sevgili dostlar, bugün yeni görüntüler geldi. Sıla Türkoğlu ile ilgili, Kızılcık Şerbeti ile ilgili yeni görüntüler geldi ve artık çekimler başlandı. Partneriyle Sıla Türkoğlu'nun pasta kesim görüntüleri görüldü. Bunlar yayınlandı sosyal medyada ve Twitter'da Sıla Türkoğlu tag oldu. Direkt e, birinci sırada çıkıyor Twitter'da e, günün yaşanan olaylarını, yani trend şeklinde ve biz kendisiyle yine gurur duyuyoruz. Yine Sıla Türkoğlu'nu çok seviyoruz. Yine onu bırakmıyoruz ve sevenleri olarak sürekli onun peşindeyiz. E, arada tabii farklı haberler de yapıyoruz. Çünkü çok sıcak haberler gelmiyor. Yani e, dizi yeni başlayacağı için çok sıcak haberler akışı olmuyor, haber akışı olmuyor. O nedenle böyle ara ara da geldikçe yakalıyoruz haberleri. E, sizlere de haberleri aksettirmeye, yansıtmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Sizlerden e, ricamız like atmanız, e, kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz, yorum yapmanız. Sizler de Kızılcık Şerbeti ile ilgili artık çekimler de başladı. Düşüncelerinizi yorumların altına, videonun, e, videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. E, tek tek zaten okuyoruz efendim. İyi geceler, iyi akşamlar diliyorum herkese.